Arkadaşlar herkese merhaba, ben Osman. Yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizler için harika bir iskambil numarası hazırladım. Bu numaranın şöyle güzel bir yanı var. Beni en çok etkileyen numaralardan bir tanesi. Aslında bu bir tahmin oyunu. Seyirci 1 ile 100 arası istediği bir sayıyı seçiyor ve 1'den 52'ye kadar istediği bir kartı seçiyor. İkisinin harmanlanmasından seyircinin kartına yani sonuca ulaşıyoruz. Ayrıca numarayı sadece bir kişiye değil toplu bir alanda yaparak birden fazla seyirciyi de dahil edebiliyoruz. Numara hakkında daha fazla ipucu vermeyeyim, sürprizi kaçmasın. Bu tarz oyunlardan daha fazla istiyorsanız yorumlar kısmında belirtebilir ve videoma like atabilirsiniz. Ayrıca halen beni takip etmiyorsanız da aşağı kısımdan takip edebilirsiniz. Şimdi sizleri daha fazla meraklandırmadan bu güzel numaranın sırasıyla önce küçük bir performansı, daha sonra da nasıl yapıldığı gelecektir. Herkese iyi seyirler. Evet arkadaşlar, sihirbazlık gösterime hepiniz hoş geldiniz. Şu an yanımda bir seyirci olmadığı için seyirciyi her zaman yaptığım gibi son videoma gelen yorumlar arasında İnci Anıl yani İnci'yi seçtim. Bugün İnci'ye sergiliyormuş gibi sunacağım. Sizler de İnci varmış gibi izleyip hayal edebilirsiniz. İzin verirseniz hemen oyunuma geçmek istiyorum. Bu oyunu gerçekleştirmek için bir tane kaleme ve bir tane de kağıda ihtiyacımız var. Burada desteği sizlere de gösterebilirim. Tamamen hepsi birbirinden farklı kartlar. Ancak usulen birkaç kere karıştırıyorum. Burada kartları İnci'ye de verebilirim. İnci de gerçekten istediği gibi karıştırabilir. Örneğin şu şekilde karıştırsın. İyice karıştığından emin olduktan sonra İnci'den random 9 tane kart seçmesini istiyorum. Şu an yanımda olmadığı için ben en üstte gelen 9 tane kartı ortaya koyuyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Oyunumuz tamamen bu 9 kartla. 9 kartı kendi içinde şu şekilde karıştırıyorum ve üçerli 3 gruba ayırıyorum. Burada kartları kendi içinde de karıştırabilirim. İyice karışması açısından. Örneğin şu şekilde karıştırayım. Ve son grubumuzda şu şekilde karıştırayım. Burada İnci'den herhangi bir grubu seçmesini istiyorum ve örneğin bu grup olsun. Kartını şu şekilde sizlere de göstereyim. Kapatıyorum ve köşeye bırakıyorum. Oyunun en eğlenceli yanı burası. Burada tamamen İnci'nin tahminlerine göre kartını bulmaya çalışacağım. Ve 1 ile 100 arası herhangi bir sayı söylemesini araya V bağlacı koyuyorum ve 52 karttan herhangi bir tanesini söylemesi gerektiğini söylüyorum. Ve sonuna da Magic yazıyorum. Şu şekilde sizlere de göstereyim. Burada 1 ile 100 arası örneğin 14 desin.
Şu şekilde yazayım. 1 ile 52 arasındaki herhangi bir kartta da karo 7 desin. Şu şekilde tahminlerini sizlere göstereyim. Ve hemen tahminlerine göre kartını bulmaya çalışıyorum. 14 demişti. 14'ü hemen kodluyorum. O, N, D, Ö, R, T. Kapattım. Birleştirme bağlacımız V, V, E. Kapattım. Kartlardan da karo 7'yi seçmişti. K, A, R, O, 7. Ve son olarak kartını magic yani sihirle bulacağım. M, A, G, I ve C. Sıradaki kartın onun kartı olmasını umuyorum ve sizlere de gösteriyorum. Tabii ki onun seçmiş olduğu karo 10'du. Evet, benim en çok sevdiğim oyun diyebilirim. Şimdi merak edenler ve öğrenmek isteyenler için bu oyunun nasıl yapıldığına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, şimdi geldik bu güzel numaranın nasıl yapıldığına. Bu numarayı yapmak için hiçbir el çabukluğu gerekmiyor. Sadece birkaç tane püf noktası var. Bunları bilmek gerekiyor. Hemen sizlere uygulamalı olarak anlatayım. Burada kartların karışık olması oyun açısından hiç önemli değil. Bu yüzden gönül rahatlığıyla kartları seyirciye verebiliriz ve gerçekten o da istediği gibi karıştırabilir. Örneğin şu şekilde karıştırsın. Karıştırma işlemi bittikten sonra seyirciye random 9 tane kart seçtirmemiz gerekiyor ve gerçekten de istediği 9 tane kartı seçebilir. Burada ben seyirci olmadığı için en üstteki yine 9 kartı alıyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Burada oyunumuz tamamen bu 9 kart üzerinden dönecek. O yüzden bu 9 kartı rahatlıkla karıştırabilirsiniz karşı tarafa. Ve üçerli gruba ayıracağımızı söylüyoruz. Ve şu şekilde ayırmaya başlıyorum. Burada ayırdıktan sonra da kartları kendi içinde karıştırabiliriz. Bunun da hiçbir önemi yok. Oyunun en önemli anı burada başlıyor. Seyirci bu üç gruptan herhangi bir grubu seçiyor ve seçtiği grubun en altındaki kart onun oluyor. Örneğin bu grup olsun. Şu şekilde göstereyim sizlere. Seyirciye kartı sanki maça 4'müş gibi gösteriyoruz. Daha sonra bu üçlü grubu diğerinin üstüne atıyoruz ve hepsini alıp diğerinin üstüne kapatıyoruz. Biz seyircinin kartını tabii ki görmüyoruz ancak en üstten 3. sırada olduğunu biliyoruz. Bu şekilde burada duruyor. Şimdi geldik oyunun ikinci aşamasına, tahmin aşamasına. Burada 1 ile 100 arası istediği bir sayıyı ve 1 ile 52 arası da istediği bir kartı seçiyor seyirci gerçekten. Biz bunu V bağlayıcıyla bağlayacağımızı ve en sonda magic kelimesiyle bulacağımızı söylüyoruz. Bu tamamen İngilizceden çevirdim Türkçe'ye. Hemen örnekle anlatayım. 1 ile 100 arası istediği bir sayı, örneğin yine 14 olsun.
Ve 1 ile 52 arasında da istediği bir kart, örneğin maça 3 olsun. Burada dikkat etmeniz gereken sayıyı ne seçerse seçsin hepsini yazıyla yazmanız gerekiyor. Mesela 15'te dese 20'de dese hepsini yazıyla yazmanız gerekiyor. Ancak seçtiği kartın en sondaki işaretini direkt işaret olarak, yani 3'ü sembollerini, hecelerini ayırmamanız gerekiyor. Direkt maça 3 şeklinde yazmanız gerekiyor. Oyunun tek püf noktası bu. 14 ve maça 3. Hemen deneyelim. İsterseniz seyircinin kartını önü açık bir şekilde deneyelim. 14 hemen kodluyorum. O, N, D, Ö, R, T. Elimizde kalan kartları direkt yerdeki destenin üstüne atıyoruz her kodlamada. V ve E, V, E. Yine üstüne attık. Ve ikinci olarak da maça 3. M, A, Ç, A. 3'ü direkt atıyoruz arkadaşlar. Elimizde kalanı direkt bırakıyoruz. Ve son olarak Magic. M, A, G, I ve C. Yani direkt 3. sıradaki kart aslında 5. sıraya geliyormuş gibi oluyor. Hangi sayıyı ve hangi kartı seçerse seçsin. Burada en sonunda tabii ki Magic yapmak zorunda değilsiniz. Seyircinin ismi eğer 5 harfli ise 5 harfli kodlatabilirsiniz. Veyahut da sihir kelimesi de 5 harfli. Sihir kelimesini de kodlatabilirsiniz. Bu tamamen İngilizceden geçmiş bir yöntem. İngilizce'de mesela Five of Space. Maça 5 demek. Bunu Türkçe'ye uyarlamaya çalıştım. Aradaki of'u V olarak çevirdim. Five ve space, yani space'i Türkçe'de karo papaz olduğu için karo papaz 9 haneye ulaşıyor ve bazen denk gelmiyor. O yüzden papazı direkt K olarak kodlattım ve numara her türlü işler bir hale geldi. Evet, siz de birkaç pratik yaptıktan sonra mutlaka mantığını anlarsınız. Aslında o kadar da yapmanız gereken bir şey yok. Sadece ilk başta 1 ile 100 arası bir sayı, daha sonra 1 ile 52 arası istediği bir kartı seçtirip kartın sembolünü direkt sembol olarak hiç harflerini ayırmadan kodlamak. Evet arkadaşlar, bir numaranın daha sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.